Herkese merhaba. Ruhsal Uyanış Çemberi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yapacağımız çalışma şu ana gerçekten gelmeye cesaret edenler için. Hiçbir şekilde rahatlama meditasyonu değil bu, unutma. Bu bir kaçış alanı değil. Şimdi sadece dinle ve rahatla. Rahat bir pozisyona geç. Oturabilir veya uzanabilirsin. Gözlerini kapat. Nefesinle mücadele etmeden derin derin nefesler alıp vermeye başla. Burnundan al. Alt karna doğru indir ve yavaş yavaş bırak. Şu anda sadece aldığın nefesin farkında ol. Nefes alıp verdikçe bedeninin ağırlığını hisset. Oturduğun ya da uzandığın yerle temasını, ayaklarını, ellerini, yüzünü. Bedenin burada. Ama gözlemle bakalım, zihnin gerçekten burada mı? Nefeste kalmaya devam et. Ve şimdi dikkatini düşüncelerine çevir. Gelen düşünceleri asla durdurmaya çalışma. Onlarla savaşma. Sadece şunu fark et. Düşünceler şu anda kendiliğinden geliyor. Sen çağırmadan, sen istemeden. Gelen düşünceleri gözlemlemeye devam et. Ve şimdi şunu fark et. Bugüne kadar bu düşüncelerin, onların sen olduğunu sandın. Ama şimdi sadece bak. Bir düşünce geliyor, bir diğeri gidiyor. Sor kendine, eğer düşünceler gelip gidiyorsa, giden şey sen olabilir mi? Şimdi içinden benimle birlikte tekrar et. Ben düşünen değilim. Ben hisseden de değilim. Ben bunların farkında olanım. Farkında olmanın o eşsiz gücünü hisset. Bu farkındalığı kendisini hisset. Bir şey yapmana gerek yok. Sadece şu anda uyanık ol.
Ve şimdi kendini bu ana sabitle. Tamamen anda kaldığını gözlemlemeye çalış. Geçmiş şu anda yok, gelecek de yok. Tek gerçeklik şu an. Ve sen belki de ilk kez onu gerçekten fark ediyorsun. Bir süre anda kalmanın güzelliğini fark et. Sessizlikte kal. Şimdi yavaşça nefesine geri dön. Bedenine, bulunduğun odaya. Nefesini izle. Bedenini fark et. Ve şunun farkında ol. Uyanış bir an değildir. Bir hatırlayıştır. Ve sen bu çalışmayla birlikte bir şeyi hatırladın. Bunu da fark et. Derin bir nefes al ve hazır olduğunda gözlerini aç. Bugün bu çalışmayla birlikte fark ettiğin her şey dönüşümün kapısı. Unutma.